Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ben Koray. Haydi Age of Civilization 2 yani Age of History serimize başlayalım. Osmanlı Devleti yüklensin. Osmanlı Devleti epey genişledi arkadaşlar. Laos değil de Tayland. Tayland yine itiraz ediyor. Neyse onu yine vassallaştıralım. Burada ise büyük gelişmeler kat ettik. Neyse yani itiraz ediyor bir de bize. Şöyle böyleymiş de itiraz etmeye alemi olmuyor. Yani yanlış yapıyor. İtiraz etmemesi lazım. Epey güçlendik zaten. Gücümüz fazla. Şimdi ben burada Myanmar'ı kendi topraklarıma katabilir miyim? Bakayım. Myanmar nerede? Myanmar bitmiş mi Myanmar, anlamadım. Ha burada Myanmar minik toprakları sahip kimi? Yemen. Myanmar'ı yeniyor. Bu çok iyi yapıyor Yemen ya. Yemen dalmış hemen. Oh canıma değsin. Uğraş bakalım sen bakalım. Çok uğraş, daha çok uğraşacaksın. Çakala bak ya. Neyse çakallık yapıyor arkadaşlar Myanmar. Bakayım Amerika. Ondan önce ülkece Osmanlı'yı daha nasıl genişletebiliriz? Osmanlı'yı ben Afrika kısmında değil Avrupa kısmında genişletmek istiyorum. Nasıl genişletebilirim? Ondan önce benim tabii ki İtalya topraklarını tamamen asimileştirmem lazım. Yani tamamen asimileştirmeden bunu yapmam zor olur. Asimileştirmek en iyilerinden bir tanesi. Asimileştirelim o yerleri de. Roma bizim olmuş. Bu çok iyi. Burası da bizim. Buralarda hemen hemen her yer bizim olmuş. Osmanlı Devleti epey büyüdü. Toprak kazandı kısa sürede. Buralarda bizim artık full. Hemen hemen full bizim. İsyan bölgeleri var da işte pek kalmadı. Burada bakalım şimdi. Burada hangisinde var? Burada çok az yani ve ben buradaki şimdi burada arkadaşlar isyan bölgelerine bakın. Burada Güney Kıbrıs. Güney Kıbrıs edebilir mi? Arkadaşlarım. Bazı yerler var, örneğin Filistin burada. Kuveyt burada. Yani Güney Kıbrıs'a bakmak lazım. Güney Kıbrıs nerede? Maalesef videolarım kaydedilmeyebiliyor arkadaşlar. Bak kaydedilmeye değil de YouTube yüklüyorum, bazı sorunlar çıkabiliyor. Neyse ben de bakayım, Moritanya var. Ondan sonra farklı farklı yerler var. Kıbrıs. Ha Kıbrıs Cumhuriyeti. Onda yok. Ama bu ihtimaliyeti %100 kaldırmayı düşünüyorum. Hiç gerek yok, şöyle böyle kaldıralım hadi. Çok gerekmeyecek ama yine de kalksın artık öyle bir ihtimal, öyle bir risk. Kısacası bakın. 326.
326 azaldı biraz. Şimdi önemli yerlere bakalım. Çok azaldı. Bu yerlerde de artık bu sıkıntı komple kalktı. Epey büyüdü Osmanlı. Burada şimdi yapmamız gerekenlerde ne diyen ne oldu bir ondan önce Myanmar'a bakalım. Ne yapmış Myanmar? Yine kendisini koruyor. Gücü epey fazla yine. 17 tur sonra artık kendi topraklarımıza kaçacağız arkadaşlar. Bu İran. İran'da güçlü hakikaten yine de. Ben burada ne yapabilirsin diyen ne oluyor? Ben burada yapmak istediklerim şeylerden biri düşmanlarıma karşı çıkmak. Burada Nijerya epey büyüdü. Cezayir alındı. Çok yer aldı yani. Oh, aldı da aldı. Ben burada ne yapayım diyen olabilir. Ben Portekiz almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Portekiz sınırlarından sonra iyice genişleyebiliriz. Portekiz gayet iyi benim için. Bakalım. Portekiz sınırları 19 tane. Ne 8 taneymiş. Yani başka yerlere de mi sahip Portekiz? O yüzden zaten İspanya'da %100 alamadı. İşte Portekiz öyle çakal ki anlaşılan başka yerlere de sahip. Oo, buralara da sahip. İşte o kadar çakal göreceksin. İşte çok çakal işte Portekiz. İşte o yüzden sinir ediyor işte bunu. Bu yaptığı her türlü insanı sinir ediyor çünkü aşırı çakal. 13 tane. Ne yaptı? Kaç taneydi bu? 19 tane. 13 tanesi okey. Şimdi kaldı 19 tane. Onu nereden bulacağız? Portekiz'de çok çakal yani. O yerleri tamam alıyoruz ama farklı farklı adaları var çakalın. İşte buna işte çakal denir. Ne yapabilirim? Burada başka yapabileceklerim var mı? Bakalım arkadaşlar. Bakalım şurada şuralar bizim zaten şu yerler. Yok yine de tam hepsine dur bir şurası. Şurayı almıştık. Neyse arkadaşlar. Neyse ben burayı yine de alayım. %100 bütün tarihler alınmasa da yine de orayı alayım. Sıkıntı oluşmasın. Sınır bakımından artık oh rahat gözüksün güzel böyle. Sınırımız böyle rahat gözüksün. Portekiz'de küçük bir yer o kaldı şimdi. O adalardan da biraz sahip olduk. İyi oldu o da. Şimdi ise ben burada ne yapacaksın diyen ne olabilir? Önemli yerlere odaklanmayı düşünüyorum. Adolf Hitler onlar hep bizimle iyi geçiniyor. Neyse ben burada şimdi güçlülere yönlenmeyi düşünüyorum. Ne yapın diyen ne olabilir? Fas burada gayet güçlü. Ben burada neleri almalıyım? İlk önce yapmamız gereken ise ben ise Asya'dan almayı düşünüyorum. Çok fazla asimileştirdik. Öyle ki artık sıkıntı full halledildi. Yine biraz daha asimile puanından dolayı olsa gerek.
Neyse çok fazla ne yapmamız lazım? Moğolistan güçlü, ben onu bir kez daha tutacağım. Çin'de artık almıştık. Çin'de artık bitmişti, o kadar güçlüydü. Hani güçlüydü Çin? İyice artık her yere hakim olduk. Gücü epey fazla, şu an duraklama devri gibi olabilir ama büyütmeyi düşünüyorum. Ne yapabilirim? Ben burada Avustralya'yı kendime bağlayarak büyük bir iş yapabilirim örneğin. Bu Sri Lanka, o da çok güçlü. Çok aşırı güçlü hale geldi ama öyle böyle değil. Şimdi Yemen'e mi şimdi bulaşıyor? Myanmar öyle çakal ki arkadaşlar. Yani ben Myanmar için de bekleyebilirim. Neyse ben Yemen'e biraz daha vereyim parayı çünkü aşırı güçlü durumda. O güç durumu pek iyi değil. Burada peki mutsuzluk var mı yani? Oo, Portekiz'de yine var. Portekiz'de niye var acaba? Merak ediyorum, niye var acaba Portekiz'de bu kadar mutsuzluk? Sonra da 99, neyse bu kısım. Yani Portekiz kısmından sonra Gürcistan bizim artık. Yani iyi oldu, bizim oldu Gürcistan sınırları filan. Yani ben burada ne yapabilirim? Malta'yı alabilirim. Bakayım. Yani bakacağım. Epey iyi gidiyoruz. Ben burada Malta'yı da alabilirim. Malta güzel olur, Malta'yı almam. Yani Malta neresi? Burası. Neyse ama bizim de iyi durumda ya. Bir yerler artık alalım yani. Ben de sıkılıyorum. Hep aynı yerler olmaz. Bir yerler alalım. Örneğin nereye alayım? Bir yerleri alalım. Nereye alacaksın diye anlamadım. Şu anlık ben Avrupa ile iyi geçiniyorum. İyi dostluklar var. İzlanda Krallığı. İzlanda Krallığı var burada. İyi geçiniyor durum. İzlanda da kendisini geliştirdi. Ben burada ne yapabilirim? Şimdi bir Amerika hattı bir tehlike var. Amerika şu an bununla savaşıyor. Bir tehlike diyorum. Tehlike şu an çığ gibi büyüyor. Ben o yüzden ise Amerika ile uğraşayım ve bu Asya'daki Japonya ile Kuzey Kore. Yani Japonya bize karşı yine bir tehdit. Japonya'yı kendimize katmamız lazım. Artık yani bize karşı tehdit olan ülkeleri tek tek kendimize katmamız lazım bu gibi ülkeleri. Yine katamayabiliriz ve katamayacağız da büyük ihtimalle. Katamadık ama Yemen'e de destek verdik. Yani düşük istikrar. Neyin düşük istikrarı? Yine mi istikrar problemi? Hep düşük istikrar yani. İstikrar düşük değil yani. Neyse. Ben de burada ise yapacağım iş ise çok basit artık askerlerimi çoğaltayım ben. Önceden çoğaltmıştım, epey askerim olmuştu. Şimdi bunu daha da arttıracağım artık. Hep aynı yerler değil, örneğin ben Mısır'dan arttıracağım. Mısır yerlerini arttırmış mıyım? Arttırmışım ama çok fazla yapmamışım ben. Artık yapacağım.
Bu ne ya? 200 ne? 160 bin epey fazla var ya. Fiyatta hangisi var? Şu Madrid mi? Madrid. Madrid vardır yani. Hepsi de güçlü ekonomiye sahip. Ekonomimiz de çok güçlü, uçmuş her yerde ekonomi. Tabi oyunda. Yani oyunda epey uçmuş ekonomi arkadaşlar. Yani uçmuş ekonomi 400 bin, 500 bin, bir çapıda 500 bin yani. Aşırı güç ne için yapıyorsun diyen olabilir. Çünkü 500 bin değil, pardon 50 bin. Yani 50 bin askerlerimiz var burada. 300. 300 değil 30 bin. 50 bin. Biraz daha arttıralım bu genişliği askerleri. Zaten turumuz çok aşırı fazla yani. 90 tur mu ne yani? Bu da fazla otomatik. 90 tur nedir yani? Ceddüne Medine, Mekke var. Mekke'nin gücü niye? Ekonomisi az yani, anlamadım. Mekke'de önemli yer. Örneğin ne yapalım? Şu Cezayir'in önemli yerleri vardı. İşte önemli yerleri güç katmıştı bize. Oraları gerekliydi. Oraları alınca zaten Cezayir çok güçsüz kalıyor. Yani bazı ülkeleri almak kolay hakikaten. Çünkü alınınca güçsüz kalıyorlar. Ya hakikaten ya, güçsüz kalıyorlar. Alınca alsan orayı güçsüz kalır hemen. Güçsüz kalıyor rahatlıkla. Pardon, askerleri dağıtmayalım. Gerek yok. Arttırmalıyım ben şimdi burada askerleri. Başka nasıl arttırmalıyım diyen ne olabilir? Başka şöyle arttırmalıyız. Başka şu Kırım kısımlarını da arttıralım. Kırım sınırlarında. Oradan aşırı oldu. Ama güçlü olan yerleri ben bulayım. Nereleri yani? Hep aynı klasik yerler olmasın. Yani oraları da asimileştirmek lazım. Asimile olsun oralar. Asimile olmuyor çok yer. Hakikaten bana da ağır geliyor. Niye asimile olmuyor? Yani hakikaten hiç hoş olmuyor ki, asimile olmalı o yerler. İnsanın o yerleri asimile askeri çok fazla ya. Yani hakikaten fazla. 100 bin, 200 bin. Biraz daha zorluk yapabilir bu bizim için ama gereken de bu yani. Gücümüz böylelikle artıyor. Ben burada ne yapmış oldum? Ben burada gücü arttırmış oldum. 36 milyon güce sahibiz zaten. 36 milyon nüfusa oyunda. Ondan sonra ise yapacağım iş ise Japonya. Şimdi Japonya'yı bir kez daha uygulayayım. Bakalım askerler. Bakalım şimdi Japonya kabul edecek mi? Japonya'yı ben kendime zaten bunu bağladık artık. Japonya'yı bağlayacak güce ulaştık. Bazı bağlayamadıklarımız var. Japonya olur. Biraz bile olsa sıkıntı ise yine var. Nerelerde peki diyeceksiniz? Burada koca askerlere sahibiz ama bu kadar asker olması epey iyi. Bol bol askere sahibiz hakikaten ama iyi, yine bir gücü temsil ediyor. O kadar asker var işte. Madem o kadar toprak aldık, askerimiz olsun. Askerlerimiz olmasa iyi yani gene. Çok bir sıkıntı değil.
Ben burada ne yapabilirim? Şunları yapayım burada. Ama Hindistan hakikaten zordu yani. Hindistan kısmında asimile etmek. Göreceksiniz, aman Allah'ım isyan sıkıyor sürekli. O yüzden zaten uğraşa uğraşa en sonunda yapabildik. Zor çünkü hakikaten zor. Hindistan yani sıkıntılı yani. Neyse ben de şimdi en arttırayım 10.000 midir? Ha pardon, 100.000 falan mı ne? 100.000. 100.000 oluyor. Bakın nasıl yani, nasıl diyeceksiniz? Şunu da şöyle diyeyim. Bakın bu 100, 100, 200. Bunun 1000, 1000 bu. 2000, 3000. Bu 100.000, pardon 100.000. 100.000, 100.000 epey ilerletti bizi. 100.000'lik ordu arkadaşlar. Yani bizi ilerletiyor bunlar. 400.000 epey yine iyi ilerledik. Burada evet fazla güç harcadık ama yine değer bu. En azından ülkeleri asimile edebilelim artık. Amerika sıkıntısını atlatmak istiyorum. Çünkü Amerika artık karşıma gelmiş en büyük sıkıntılardan biri şu an. O sıkıntıyı açtığım zaman 1900, 1600, buralar çok fazla düştü. Askerinden dolayıyım arkadaş. Yani askerleri çok fazla nüfus olan, en çok nüfus olan yerler en güçlü olan yerler oluyor. Baksanıza askere. 200.000 arkadaş. Askerler çok fazla işte, nüfusun fazla olduğu yerlerde bol bol basabiliyoruz. Ekonomi falan değil. Önemli olan nüfus. Yoksa nüfus olmayan yerde pek basamazsın. 200.000 ne ya? 200.000 ordu yani, şaka gibi. Bakalım yine mi Belgrad orası? 200.000 asker ordusu, şaka gibi. Neyse epey fazla oldu şimdi. Şimdi ben bunu daha da iyi denemek istiyorum. Yani Amerika'da ne kadar oluyormuş? Amerika'yı belki şu an yapamam ama 2 milyonu artık yapabilecek seviyedeyiz. Amerika'yı da yapmayı deneyelim. Bu deneme çalışması olur. Emin olun ki ben Amerika'ya karşı daha iyi dayanırım. Ben Meksika, Amerika'ya karşı iyi saldırıyor. Yani Meksika iyi bu konuda. Şu an Amerika'da çok büyük bir dev. Yani durdurulamaz durumda. Nerelerde yine sıkıntı var? Yine mi nüfus sıkıntısı var? Ben burada askerlerle uğraşıyorum. Asker arttırmayla uğraşıyorum. Bunda yine Amerika kabul etmedi ama ben 300.000 yapacağım arkadaşlar. Yani ordumuzu yaklaşık 100 kat falan arttırmamız lazım. 100.000 yani, ama Hindistan nüfusunda askerden nüfus hakikaten fazla yani Hindistan'da, öyle böyle değil. Yani şaştım zaten, o kadar fazla ki. Neyse ve nüfusu da arttırmak, yine de ben de nüfusu arttırayım çünkü biraz sıkıntıya girdi nüfus buralarda.
Çok fazla nüfus gitti ama hadi olsun. Çünkü nüfusun karşılığında güç kazandık. Nüfus 36 milyon mu? 35 milyona inmiş biraz. Bu tabii nüfusa yansıdı. O yüzden ben de bunu en fazla yapmaya karar verdim. En fazla yapacağım. Bakalım ne kadar artacak. En fazla yapmadan önce artacağına ben bakacağım şimdi. Bakın görün ne kadar fazla artıyor. Nüfus çok fazla artıyor. Nüfusa artışına bakın. 35.933'ten başka şeye geçti. Buradan yine asimile gerekiyor. Bizim için yine asimile. Asimile yani zor hakikaten. Zor iş yani asimile etmek. Myanmar sınırlarını da asimile ediyoruz Myanmar'da. Şimdi burada nüfusa problem. Bakın şimdi ben burada nüfusumu en fazla yapacağım. Yaptığım vakit çok hızlı bir şekilde o 36 milyon değil. Yani 100 bin 100 bin olacak artık. O 30 bin zaten normal halde. Şimdi bakın. Görün şimdi 35 bin 941 36. Neyse oralarda asimile oluyor. Bazı yerlerde sıkıntı olabilir ama hadi neyse. Bundan sonra bakın bir daha şimdi. 36 milyon 100 bin 100 bin artıyor, artık artıyor. 100 bin 100 bin artıyor. 200 bin hatta. 200 bin 200 bin. Şimdi burada iyice nüfus artıyor. Tabii en güçlü illerde daha fazla, yani gücümüze güç katıyor bunlar. Ben ne yapacağım şimdi? Bunu niye yapacaksın diyen olabilir. Gücü kazanmak için. İyice güçlenmek için ve Myanmar'ı artık katayım ben sınırlarımıza. Ondan önce şimdi diyen olabilir. Mutluluk ne olmuş? Mutlulukla %100 olmasa da Lizbon var. Bir tane yer var. Sıkıntı işte. Ben de bunu sıkıntı buluyorum. Ama Lizbon'daki yerde bile iyi oldu yani. %100 mutluluk nedense yapılamıyor. Onu da anlamış değilim. Yüzlük mutluluk niye yapılamıyorsa zor yani hakikaten ama yapılabilir. O zaman halk çok fazla mutlu olur. Aşırı güçlendirdik ama puf. Aşırı güçlendirdik arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey mi oldu yani? Bangladeş kimi savaş açtı? Asillere. Asiller mi çıkarttılar Bangladeş'e? Asillerle uğraşıyor şimdi Bangladeş. Umman şimdi bununla uğraşıyor. Myanmar yine güç kaybetti. Çok güç kaybetti. Şimdi iyice güçlendik ama iyice güçlendik yani arkadaşlar. Şimdi ben burada kaydedeyim en iyisi oyunu. Sıkıntıya girmesin, oyun sıkıntıya girecek gibi gözüküyor.
Yani kaydedeyim oyunları, yani kaydetmek en iyisidir. 1430 tur olmuş, şaka gibi. Çok uzun ya. 1000 turluk koca seri. Şimdi burada ne yapacaksın diyen olabilir. Burada ise yapmam gereken ise hastalık arttı. Şimdi yine nüfusta azalma. Hastalık da durdurulmuyor arkadaşlar. Diyen ne olmuş? Nasıl hastalığı durdururum diye durdurulmuş. Onun yolu yok işte. Çok zor. Durduramazsın yani. Hastalık yani öyle imkansız yani. Öyle onlarla uğraşmamız lazım. O öylesine çıkıyor işte. Hastalığı nasıl durdurulur diyenler var. Yani durdurulmuyor oyunda. Öylesine çıkan bir şey. Onun verdiği zarar ne? Nüfusuna zarar veriyor. Onun için nüfusu arttırarak bu zararı karşılanabilir, epey büyük zarar. 38 milyon olacak herhalde. Nüfusta da 38 milyon olmuş. Yine güçleniyoruz. Yine gene iyiyiz. Güçleniyoruz. Burada Myanmar ne olmuş diyen olabilir. Bir tur kalmış. O Çin sınırında da artık orası önemli. Orayı ihmal etmeyin diyeceksiniz. Daha sonrası ben o kısmı arttırıyorum. Para oradaki yani. Yine ben burada arttırayım nüfusu yani. Oraların nüfuslarda çok azalma oldu buralarda. Bu ne yani diyeceksiniz yani. O derece diyeyim ben size karşı. Nüfuslarda azalma çok fazla. Bakın şimdi burada çok en fazla yani aşırı fazlasının fazlası 200 yani 300 bin asker bir anda. Ben de bunu iyi kullanayım en azından. Gücüme güç katayım arkadaşlar. Gücüme güç katarsam ben eğer katarsam emin olun ki ben daha fazla geliştiririm. 79 bin daha da arttı artık 64 bin. İyice azaldı artık orada. Azaldı, koca bir asker oldu ama neyse. Ben de artık son akse bakacağım. Amerika'ya karşı uygulayamam ama Amerika'ya karşı bile hazırlanıyorum. Amerika'ya karşı ben uygulayayım. Oldu, Amerika'ya karşı oldu. Amerika vassallaştı. Çok bu muhteşem bir şey ya. Amerika vassallaştı. Amerika vassallaştı. Amerika şimdi biraz daha sıkıntı. Çünkü neden ayrılabilir? 24 artık neyse ben artık Myanmar'da artık komple alayım. Çünkü sıkıntı hal olsun. Sürekli sıkıntı veriyor Myanmar artık. Artık ben bu sıkıntıyı halletmek istiyorum, Myanmar sıkıntısını. Alayım artık tamamen. Ne oldu? Orayı yine alamadık. Ama orada artık Yemen'e karşı iyi sıkışacak. Bitecek artık yine. Yine çakallık yaptı orada. Bir çakallık yine işine yaradı. Yine ben burada yine asimile edeyim. Ve nüfusta ise arkadaşlar gayet artış oldu. Çok arttı yani nüfuslarda.
Örneğin bizim nüfusta artış ne? 39 milyon. Hemen hemen artık 40 milyon oluyor. Yani nüfusu arttırmak da işe yarıyor arkadaşlar. Ama hakikaten çok işe yarıyor. Ben bir kez daha tur tur 5 tur falan geçeyim. Bir turun birinci tur. Nepal'i de ben alayım. Nepal'de artık bana ait. Nepal'i de artık ilhak edeyim. Amerika diyeceksiniz ne olacak? Amerika işte sıkıntı işte. O yüzden Amerika'ya ise en az vergi. Ondan diyoruz ya 20 bin işte vergi geliyor. Ama işte onu yapmayacaksınız arkadaşlar. En az vergi Amerika'ya. Çünkü Amerika biraz sıkıntı arkadaşlar. Amerika sıkıntısını bir anda aşamazsınız. Çok zor arkadaşlar. Ne yapın? Daha iyi taktikte uygulamamız lazım. İşte Amerika sıkıntısı böyle atlatılır. Evet, Amerika'yı başardık ama Amerika'yı aldıktan sonra epey uğraşacağız yani. Burada artık bölümü de bitirelim. Bundan 2 tur sonra, 2-3 tur sonra. Bakalım Amerika'da artıyor mu bu özgürlük arzusu? Çünkü ben oraya çok dikkat ediyorum. %51 artmıyorsa eğer ki bir 10 turda 160 bin artıyorsa o zaman 151 aşırı artıyor. Yine Amerika. Demek tam Amerika'yı korkutamamışız. Amerika yine direniyor. Amerika yine hatta sıkıntı çıkarır bizlere karşı. Nepal sınırları da bize ait. Oo, güzel oldu. Bakalım ne yapacağız şimdi? Eyalet, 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 asimile, asimile ettik. Çok iyi oldu asimile etmemiz. Bakın ABD'ye. ABD ne? İki, ne epey gelişmiş ABD. Bakın çok fazla artmıyor artık. O sıkıntı halloldu artık. O kadar çok artmıyor sürekli. Şuna bunu arttırıyor. Ben burada bundan bir tur sonra artık kaydedeyim oyunu. Yine Nepal'de biraz daha var sıkıntı. Neyse çok fazla süre artmasın çünkü video editleyeceğiz. Şusu busu epey uzun sürüyor arkadaşlar. Neyse hatta bitirelim bundan bir tur sonra artık komple bitirelim. Çok iyi olur. En son size göstereyim nasıl da toprak aldığımız yani. Onun daha sonrası Moğolistan'la uğraşacağız. Moğolistan sınırları. Oo, baktığımız zaman artık Çin'den de iyi toprak alıyoruz. Şundan bakın şu nüfusa. Nüfusa bak artık 40 milyon aşırı artık artmış. Artmanın artık alası olmuş. Çok aşırı artmış arkadaşlar. Sınırlar bunlar. Ta bizler şuralardan şuralara kadar sahibiz. Sınırlarımız da bunlar. Amerika ise arkadaşlar şu an Meksika, Amerika şu an yani Meksika şu an Amerika'yı zayıflatıyor hakikaten, bu çok iyi ama Amerika bu üstün sonucunu kazanabilir. Çünkü nüfusa bakın, bunda 4 milyon. Yani Amerika'nın gücünü yenebilir. Neyse arkadaşlar yine %57 en azını vermemiz lazım. Bu yoksa arkadaşlar böyle artmaz. Bölüm bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.